Nasreddin Hoca günün birinde dostlarıyla sohbet ederken hiç tanımadığı bir adam yanına gelir. Adamın elinde bir mektup vardır. Elindeki mektubu hocaya uzatarak sorar. "Hocam, bu mektubu bana okuyabilir misin?" Nasreddin Hoca mektuba bakınca Farsça yazılmış olduğunu görür. Hoca adama nazikçe cevap verir. "Ben bu mektubu okuyamam, sen bunu başka birine okut." Adam hocaya tekrar sorar. "Hocam, benim mektubumu neden okumuyorsun?" Hoca adama yine cevap verir. "Bu mektup Farsça yazılmış. Ben Farsça bilmiyorum. Onun için mektubu okuyamadım." Bu sefer de adam hocaya ukala bir şekilde çıkışır. "Böyle hoca mı olur? Bir mektubu okuyamadın. Başındaki kavuktan utan." Bu sözleri duyan Nasreddin Hoca bir anda kavuğu kendi başından çıkarıp adamın başına takar. Neye uğradığını şaşıran adama hoca şöyle der: "Keramet kavuktaysa al sen oku."